Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Seda Öğretmen. Bugün sekizinci sınıfın ikinci ünitesinin yedinci dersiyle birlikteyiz. Ondalık gösterimlerin karekökleri. Hemen başlıyoruz. Neymiş bu ondalık gösterimlerin karekökleri? Ondalık gösterimlerin karekökleri alınırken ondalık gösterim ne olarak biliyor musunuz arkadaşlar? Rasyonel sayı olarak yazılır. Ardından karekök alma işlemi uygulanır. Nasıl yani hocam dedin? Hemen anlatıyorum. Bak şimdi kök içinde sıfır tam yüzde otuz altı ifadesinin sonucunu bulalım diyor. Yani bunu karekök dışına çıkarmamızı işliyor, istiyor. sıfır tam yüzde otuz altı sayısı otuz altı bölü yüz sayısına eşit değil midir? Hani ondalık gösterimi rasyonel sayıya çevirirken ne yapıyorduk? Sayıyı yazıyorduk. Birin yanına virgülden sonraki basamak sayısı kadar sıfır koyuyorduk. Bunu şimdiye kadar çoktan öğrendik zaten de ben tekrar olsun diye anlatıyorum. E otuz altı bölü yüz sayısı karekök içindeyken dışarıya nasıl çıkar? otuz altıyı dışarıya altı olarak, yüzü de dışarıya on olarak çıkarır mıyım? Çıkarırım. E tekrar bunu ondalık gösterime çevirdiğimde de sıfır tam onda altı olduğunu görürüm. Sonraki örnek soruya geçiyorum. Kök içinde bir artı sıfır tam yüzde kırk dört işleminin sonucunu bulalım diyor. Bulalım. Karekök içinde eğer toplama ve çıkarma varsa ne yapıyorduk biz? Önce karekökün içindeki işlemi yapıyorduk. Ardından karekök alma işlemini uyguluyorduk. E bir artı sıfır tam yüzde kırk dört nedir? bir tam yüzde kırk dört değil midir? Şunu da ben rasyonel sayı olarak yazacaksam sayıyı yazıyordum. birin yanına virgülden sonraki basamak kadar sıfır koyuyordum. E yüz kırk dört neyin karesi? on ikinin. Yüzde neyin karesi? onun. Bunu tekrar ondalık gösterime çeviriyorum. bir tam onda ikidir diyorum. Bir sonraki örnek soru. iki kök sıfır tam yüzde yirmi beş artı beş kök sıfır tam yüzde on altı eksi sıfır tam yüzde dört işleminin sonucu kaçtır? iki tam. Şunları önce bir rasyonel sayıya çevireyim ben, değil mi? yirmi beş bölü yüz artı beş tam on altı bölü yüz. Şunlar kök içinde tabii. Eksi kök içinde dört bölü yüz oldu arkadaşlar. Şu sayıyı dışarıya çıkardığımda ben iki tam beş bölü on artı beş tam on altı dışarıya dört, yüzde dışarıya on olarak çıktı. beş tam dört bölü on eksi dört iki olarak çıktı. Yüzde on olarak çıktı karekök dışına. İşlem bu hale aldı mı? Evet. Şunları genişletecek olursam, yani tam sayıları bileşik kesre çevirecek olursam iki kere on yirmi, beş daha yirmi beş bölü on artı beş kere on elli, dört daha elli dört bölü on eksi iki bölü on oldu mu? Oldu.
Bu durumda tabanlar eşit. Üstleri ne yapacağım? Toplamaları yapacağım. yirmi beşte elli dördü toplayacağım. ikiyi çıkaracağım. Bölü on. Ne yaptı şurası? yetmiş yedi virgül, şey yetmiş yedi bölü on. O da ondalık gösterime çevirecek olursam yedi tam onda yedi. Bir sonraki örnek sorumuza geçelim arkadaşlar. yirmi altı bölü kök içinde sıfır tam on binde yüz doksan altı artı kök içinde sıfır tam yüzde seksen bir işleminin sonucunu bulalım. Hemen geçiyorum. sıfır tam on binde yüz doksan altı kök içinde nasıl yazılır? yüz doksan altı bölü birin yanına ne yapıyorum? Virgülden sonraki basamak sayısı kadar sıfır koyuyorum. Dolayısıyla kök içinde yüz doksan altı bölü on bin oldu. Artı şu sıfır tam yüzde seksen bir sayısı da seksen bir bölü yüz olarak yazılır. Tabii karekök içinde. Bu işlemin sonucunu soruyordu. yirmi altı bölü yüz doksan altı neyin karesi arkadaşlar? on dördün. on binde yüzün karesi. Artı seksen bir neyin karesi? dokuz. Kök dışına dokuz olarak çıktı. Yüzde on olarak çıktı. Şurada hemen ne yapayım ben? Payda eşitleyeyim. yirmi altı bölü on dört bölü yüz artı doksan bölü yüz oldu mu? Şu fazla yüz. Tekrar eşittir diyorum. yirmi altı bölü tabanlar eşit, üstleri topluyorum. yüz dört bölü yüz. Rasyonel sayılarda bölme işlemi yaparken ne yapıyordum? Birinciyi aynen yazıyordum. İkinciyi ters çevirip çarpıyordum. Gerekli sadeleştirmeleri yaptım. yirmi altı ile yüz dördü sadeleştirdim. dört. yüz bölü dörtten de işlemin sonucunun yirmi beş olduğunu buldum arkadaşım. Bu konuya ait kafa soruyu da birlikte çözelim. Şekildeki boyutları birbirine eş altı tane tablo yan yana ve üst üste uçlarından birleştirilerek yeni bir tablo elde ediliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tablo üst üste yan yana tam köşelerden olacak şekilde birleştirilerek yeni bir tablo elde ediliyor. Elde edilen bu tablonun uzun kenarı şurası kök içinde üç tam yüzde yirmi dört metre ve kısa kenarı ise kök içinde bir tam yüzde kırk dört metre olduğuna göre eş tablolardan birinin çevresinin uzunluğu kaç metredir? Hemen çözüme geçiyorum arkadaşım. Şimdi uzun kenarı inceleyecek olursam ben. Uzun kenar neydi? Kök içinde üç tam yüzde yirmi dört metreydi değil mi? Bunu ben bir rasyonel sayıya çevireyim. üç yüz yirmi dört bölü yüz kök içinde olacak değil mi? O da ne olacak? Şu üç yüz yirmi dört sayısı on sekizin karesi, yüzde onun karesi. Yani bir tam onda sekiz metreye eşittir şu uzun kenar. Kısa kenarı da bulayım ben bir arkadaşım.
Kısa kenarı da bir kökten kurtarayım. Kısa kenarda neydi? bir tam yüzde kırk dört metreydi değil mi? E, yüz kırk dört bölü yüz kök içinde diyorum. Kökten çıkarmak için yüz kırk dördün karekökünü alıyorum. on iki, yüzün karekökü de on. Dolayısıyla bir tam onda iki metrede şu kısa kenar oluyor. Bak şimdi. Uzun kenarda üç tane var tablodan. Kısa kenarda iki tane var. Dolayısıyla ben şu uzunluğu üçe bölü üç. Şurayı da ikiye bölü, bölünce şu birer kenarı bulmuş olmaz mıyım? Olurum değil mi? Uzun kenardan bir tanesini bulabilmem için ne yapacağım? bir tam onda sekiz ibaresini üçe böleceğim. sıfır tam onda altı metre bulacağım. Şunun bir kenarının uzunluğunu. Şuradan da iki parça olduğu için ikiye böleceğim. bir tam onda iki bölü iki diyeceğim. O da sıfır tam onda altı metre oldu. O zaman neymiş? İki kenar birbirine eşitse bu bir kare değil midir? E birinin çevresinin uzunluğunu soruyordu. E birinin çevresinin uzunluğunu bulmak için de karede ne yapıyordum? Bir kenar uzunluğunu dört ile çarpmam yeterliydi. O da iki tam onda dört metre etti. Bu konuda neler öğrendik? Ondalık gösterimlerin karekökleri alınırken ondalık gösterimler rasyonel sayı olarak yazılarak işlem yapılır. Önce ondalık gösterimin rasyonel sayıya çeviriyorsun. Daha sonra karekökünü alarak işlemini sağlıyorsun. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kafa serimizden ilgili testleri çözmeyi unutma. Bir sonraki derse kadar kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.